Şuna bakın. Bu kadını oğlu ve gelini evlerine almadı. Ama daha sonra o kadına muhtaç oldular. Hikayeyi ondan dinleyelim. İyi seyirler.
Ben Fatma, 57 yaşındayım. Sadece oğlumla zaman geçirmek ve biraz sohbet istedim. Ama oğlumdan şu mesaj geldi. Anne, eşim seni istemiyor, üzgünüm. Bu akşam gelemeyeceksin. Sessizce oturdum. Yıllarca hem maddi hem manevi destek verdim ama artık istenmiyordum.
Anneme asla böyle davranmam diyorsan, videoyu beğen ve abone ol.
Ben de desteğimi çektim. Bankayı aradım, tüm para aktarımını durdurdum. Torunum Umut para istemeye geldi. Hayır dedim. Çünkü onun da oyuna dahil olduğunu biliyordum. Aylar sonra pişman oldular ama geri dönmedim. Ta ki torunum Sude gelip gözyaşlarıyla "Babam kansere yakalandı büyükanne" deyinceye kadar. Dayanamadım. Yanına gittim. Oğlum çok kötüydü. Her şeyi unuttum, tüm tedavi masraflarını üstlendim. Oğlum 2 ay sonra kanseri yendi. Benden defalarca özür dilediler ve ben affettim. Şimdi oğlumun evindeyim. Her şey yolunda. Sevdiklerinizin kıymetini zamanında bilin. Çünkü bazen affetmek de sevginin bir parçasıdır.